Usta gazeteci Müge Anlı evde köpeğiyle oynadığı sırada kaza geçirdi. Dudağından yaralanan Müge Anlı'ya dikiş atıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendi adını taşıyan programının canlı yayınına geç kalan Müge Anlı seyircilere açıklama yaptı. Yayını küçük beklenmedik bir kazadan dolayı geç açmak zorunda kaldım. Bir sel olduğunda geç kalmıştım, bir de şimdi. 20 yıllık canlı yayın hayatımda. Sabah lokum ile oynarken lokumun dişi geldi dudağıma. Ben yine yayına geldim. Makyaj falan bir şey olmaz diye. Saçımı falan yaptırdım. Ama kan durmayınca arkadaşımı aradım. Mine benim kanım durmuyor dedim. Fotoğraf attım. O da bir doktora attı fotoğrafı. Dikiş atmamız gerekiyor dedi. O yüzden dikiş attırdım geldim. Kusura bakmayın ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.